Evet arkadaşlar, merhaba. En son biz nerede kalmıştık? Dinleme çalışmalarında kalmıştık ve 5. seçenekte kalmıştık. Şimdi buradan devam edebiliriz. Ne istiyor bizden? Read the rubric, then read the questions and possible answers, underline the keywords. What do you think the conversation is about diyor. Yani bizim aslında bu soruları buradaki dinleme metnine bakarak cevaplandırmamız gerekiyor. Fakat dinleme metninden önce bu dinleme metninin neyle ilgili olduğuna dair bir fikrimiz olsun diye sorulara bir bakmamızda fayda var. Ne istiyormuş Linda'dan? Linda'nın tavuğunu denemesini, menüye bakmasını veya Linda'nın masasına oturup oturamayacağını, hangisini sorduğunu metinden dinlememiz lazım. What food did Amanda not eat at the restaurant? Şimdi buradaki not'ı neden büyük harfle yazmış? Çünkü dinleme metninde büyük ihtimalle yediği şeylerden de bahsedecek. Yediği şeylerle birlikte yemediği şeyden de bahsedecek. Yani benim yediği şeylerden birini burada yani duyduğum an bu şıkka atlamıyor olmam lazım. Hangisini yemediğini iyice dinliyor olmam lazım. Diğer soruda bizden ne isteyecek? The conversation takes place in, yani bu sohbetin take place neydi? Bir şeyin bir yerde gerçekleşmesi. Yani bu sohbetin nerede gerçekleştiğini soruyor bize. O zaman dinleyelim ve cevapları bulmaya çalışalım.
Hey Linda, can I join you?
Sure, take a seat, Amanda. What's that on your tray?
It's the canteen special, roast chicken. Would you like to try some?
No thanks, I've just eaten. So how was the Italian restaurant you and your family went to the other night?
Fabulous, thanks. It was Dad's 40th birthday, so he ordered the most expensive pasta on the menu, lobster and shrimp.
Wow! What did you have?
I've never liked seafood, so Mum and I just shared a pizza.
I've heard that restaurant has amazing desserts.
Yes, it does. I tried their traditional Italian pudding, tiramisu. It was out of this world. You should try it sometime.
I will. Have you finished your chicken?
Nearly. Why?
It's 2 o'clock. Time for the maths class with Mr. Smith.
Evet. Bir kere daha dinlemeyelim. Sadece buradan cevaplarına bakalım ve sonra seçeneklerimizi seçelim. Şimdi Linda'ya ne sormuş?
Can I join you?
Çok basit. Can I join you? Ne demek? Can bir şeyi yapıp yapamayacağını soruyor. Join de katılmak demek. Yani sana katılabilir miyim? Ne demek? Demek ki masada Linda ile birlikte durmak istiyor demek. Bu kadar. Yani Linda'nın tavuğundan veya menüye bakmaktan bahsetmediği için kendisine katılmasını istiyor deyip C seçeneğini seçiyoruz. Şimdi buradaki seçeneklerin hepsini söyledi. Ama hangisini yemediğini sormuştu. Cevabımıza bakalım.
Mum and I just shared a pizza. I tried their traditional Italian pudding, tiramisu.
Şimdi burada ne yediğini söyledi. Ne yediğini söylemedikten sonra zaten ne yemediğinin cevabı çıkmış oldu. Pizzayı paylaşmışlar ve tiramisu'yu denemiş ünlü olduğu için. Peki bu sohbet nerede geçiyor? Bunu nereden anlayacağız? Dinleyelim.
It's 2 o'clock. Time for the maths class with Mr. Smith.
Ne diyor? Dersimiz var diyor. Kalkmalıyız diyor. Tavuğunu bitirdin mi falan diye sormuştu hatta. Demek ki dersleri varsa sınıfta tavuk yiyemeyeceklerine göre restoranda da değiller. Neredeler? Kantindeler. Kantinde bunu konuşuyorlar ve daha sonra ders vaktinin geldiğini ve kalkmaları gerektiğini söylüyorlar. How often do you go to a restaurant? What do you usually order for starter, main course and dessert? Tell your partner demiş. Şimdi buradaki soru şu. Ne sıklıkla restorana gidersin ve genellikle başlangıç için, main course için ve tatlı için neler söylersin? Dinleyelim.
I go to a restaurant around once a week. For a starter, I usually order vegetable soup. For the main course, I usually order a dish with chicken. For dessert, I always have ice cream.
Siz de bu kalıplarla aslında bu soruları kendinize göre cevaplayabilirsiniz. Listen and underline the sentence you hear. Burada aynı cümleyi farklı şekillerde yazmış. Biz de hangisini duyduysak duyduğumuzu seçmemizi istiyor. Bakalım.
I have cooked dinner.
Ne duyduk? I have cooked dinner dedi. I've cooked değil bakın. I have cooked dinner ve I've cooked dinner. Kesme varsa I've diye söylüyoruz ama kesme yoksa I have cooked diyoruz. Biz de ilk cümleyi duymuş olduk. Diğerine bakalım.
You've eaten all the strawberries.
Duydunuz mu? You've eaten dedi. You've eaten yani you have eaten demedi. You've eaten dedi. Kısaltarak söylemiş oldu.
She has bought some cakes.
Ne duydunuz?
She has bought some cakes.
Çok bariz bir şekilde she has duydunuz değil mi? She's değil. She has dedi.
The new bakery's just opened.
Burada has'i neredeyse yuttu değil mi? Yani kısaltılmış şekilde söyledi. Tekrar bakalım.
The new bakery's just opened.
Bakery is just opened. Yani has'i kesme işaretiyle söylemiş oldu.
We haven't washed the dishes yet.
We haven't washed the dishes yet.
We have not mı dedi, haven't mı dedi? Haven't dedi. Tekrar bakın.
We haven't washed the dishes yet.
Yani kesmeli şekliyle söylemiş oldu ve biz de doğru seçeneğimizi işaretlemiş olduk. Şimdi geldik Everyday English, yani günlük konuşma dili. Ordering food. Bir restorana gittiğimizde nasıl sipariş veririz? Bu soruyu zaten bize sormuştu. Burada tekrar bir cevap vermiş. O yüzden burayı geçebiliriz. Read the dialogue and complete the gaps with items A to F. Şimdi buradaki boşlukları buraya yerleştireceğiz. Burada man var, bir de Sam var. Sam burada müşteri ve müşteri bir sipariş verecek. Şimdi Sam derse ki "I like a large cheeseburger, please." Yani büyük bir cheeseburger istiyorum lütfen derse karşımdaki bana ne sormuştur da ben böyle bir şey söylüyorumdur? Can I take your order? Ne demek? Siparişinizi alabilir miyim demek. Böyle bir soruyla karşılaştıktan sonra I would like diye cevap verebiliyorum. Cheeseburger lütfen diyorum. Karşımdaki tekrar bana bir şey soruyor. Ben de just a small portion and a small diet cola diyorum. Şimdi cheeseburgerle birlikte yanına küçük bir porsiyon ne istiyorumdur sizce? Cips istiyorumdur. Would you like chips with it? With it ne? Buradaki with birlikte demek. Buradaki it de cheeseburger'i kastediyor. Yani cheeseburgerle birlikte cips ister misiniz? Ben de just a small portion and a small diet cola diyorum. Karşımdaki de pekala diyor. Sonra bla bla bla. Ardından da we've just made some strawberry shortcake. It's really fresh diyor. Bakın, strawberry shortcake, yani çilekli bir pastadan bahsediyor ve taze olduğunu söylüyor. Çilekli pastadan önce bana ne sormuştur? Pasta olduğuna göre peki ya tatlı ister misiniz demiştir. Ben de no thanks diye cevap vermişim. Sonra karşımdaki bana tekrar bir şey sormuş ve ben de to take away please demişim. Şimdi bir restorana gittiğinizde illaki orada durmak zorunda değilsiniz. Pakette isteyebilirsiniz. Peki karşımdaki bana paket mi burada mı diye nasıl soracak? Is that to eat in or take away? Eat in hani burada mı yiyeceksiniz anlamında yoksa take away paket mi? Ben de to take away diye cevap veriyorum. Yani bir restoranda ben hayır paket istiyorum diyebilmek için to take away please kalıbını kullanmam lazım. Karşımdaki bana bir şey diyor. Here you are diyor. Thank you bla bla. Teşekkürler, afiyet olsun demem gerekiyor. Burada da ne kadar tuttuğunu söylemem gerekiyor. Çünkü burada here you are demişim. Buyurun derken. Yani bana 4.90 olduğunu söylüyor. Ben de buyurun diyorum. Karşımdaki de teşekkürler, afiyet olsun diyor ve beni gönderiyor. İşte günlük bir restorana gittiğimizde sipariş verme veya siparişinizi ister misiniz diye sorulan sorular bunlar.
Şimdi bunu pronunciation'lar ile birlikte dinleyelim.
Can I take your order?
I'd like a large cheeseburger, please.
Would you like chips with it?
Just a small portion and a small Diet Cola.
Fine. How about dessert? We've just made some strawberry shortcake. It's really fresh.
No, thanks.
Is that to eat in or take away?
To take away, please.
That's £4.90, please.
Here you are.
Thank you. Enjoy your meal.
İşte bu şekilde siparişimizi verip restorandan ayrılmış olduk. Şimdi burada altı çizili bazı kelimeler var. Yani bu şu demek. Bir restorana gittiğimiz zaman illaki bu kalıpları kullanmak zorundayız. Bunlardan başka hiçbir şeyle ben sipariş veremem veya karşımdakine soru soramam. Böyle bir şey yok. Bu altı çizili kelimelerin yerine geçebilecek şeyler var. Mesela taking orders, yani birisinin siparişi, yani birisi size sipariş verirken siz neler sorarsınız? Would you like to order? What can I get you? Ne verebilirim? Have you decided what you like? Hani ne istediğinize karar verdiniz mi? Bir menü var. Menüye baktıktan sonra beni çağırırsa ben de have you decided what you like? Hani ne söyleyeceğinize karar verdiniz mi diye sorabilirim. İlla can I take your order demek zorunda değilim. Peki sipariş verirken neler söyleyebilirim? İlla ki I would like mı demem lazım? Hayır. Can or could I have veya have you got veya I'll ve bunun fiyatını söylerken bunları kullanabilirim. That will be €5 please veya that comes to €5 please şeklinde. Şimdi can I take your order'ın yerine o zaman şunlardan herhangi birini koyabilirim. Would you like to order hiç fark etmez. I'd like a large cheeseburger diyeceğim. Ne diyelim? Could I have diyelim. Sonra bana fiyatını söylerken de yine bunlardan birisini koyabilir. Fark etmez. Yani bunların hepsini kullanarak siparişlerinizi verebilirsiniz. Bunu tekrar dinlememize gerek yok. Daha demin zaten dinlemiştik. Bu da bir pair work olduğu için burayı da geçiyorum. Şimdi buradaki soruları cevaplandıralım. Choose the correct item ABC to complete exchanges. Bana sormuş, are you ready to order? Sipariş vermeye hazır mısınız demiş. Yes, I think so. Yes, I've ordered. Yes, you can. Yani hangisi sizce? Yes, I think so. Yes, I've ordered, sipariş verdim. Yes, you can de sen sipariş verebilirsin demek ama karşımdaki zaten bana bunu soruyor.
Diğer soruya geldik. It's delicious. Çok lezzetli. Lezzetli yani. Lezzetli cevabının sorusu hangisi olabilir? How much zaten fiyat sorar. How do you cook? Nasıl pişirirsin? Peki how is the steak dersem nasıl diye sorarım. Nasıl? Ben de karşımda it's delicious. Harika, çok lezzetli demiş oldum. Oh no, we haven't got any milk. Şimdi burada birisi sütlerinin kalmadığını fark ediyor. Eyvah diyor, süt bitmiş diyor. Karşıdaki de öyle bir şey söyleyecek ki ben de aa teşekkürler diyeceğim. Şimdi karşım ben sütüm bitti dersem karşımdaki de you should buy some, hani biraz süt al derse ben ona thank you demem. Ne derse thank you derim. Tamam, ben süt alırım derse ben ona teşekkür ederim. Bu yüzden de cevabım B olmuş oldu. Şimdi son sorularımıza geçelim. Yine bir writing kısmı var. An email about a food festival. Ne diyor? Yemek festivali ile ilgili e-mail. Read the rubric and underline the keywords. What is your email going to be about demiş. You've been to a food festival. Write an email to your Australian friend to tell him or her about it in your email. Describe what happens at the festival. Arkadaşımıza bir yiyecek festivali ile ilgili mail göndermemizi istiyor ve festivalde ne olduğunu anlatmamızı, hangi yiyecekleri orada denediğimizi ve katıldığınız yarışmadaki detayları vermenizi istiyor. Devam edelim. What information should you include in your email? Tick the boxes. Şimdi burada bilgiler var. Ben bana verdiği bu rubriğe göre hangilerini söylemeliyim? Şimdi what food you ate at the festival. Bunu söylemeli miyim? Söylemeliyim. Niye? Çünkü bana mention a dish you tried there. Orada denediğin yiyecekleri söyle diyor. Demek ki bunun olması lazım. The rules of the competition. Şöyle hepsini seçelim. The rules of the competition. Söylemeli miyim? Evet, söylemeliyim çünkü bana katıldığın competition'ın detaylarını ver demiş. Peki how you travel to the festival? Festivale nasıl gittiğini söyle ile ilgili bir bilgi var mı? Hayır, yok. What things you saw or did at the festival? Zaten describe what happens at the festival derken festivalde ne olduğunu bana anlat diyor. Yani ne gördün veya ne yaptın, bunları söylemem gerekiyor. Ne giydiğimi söylememle ilgili bir bilgi yok. How many people were at the festival? Festivalde ne kadar insan olduğunu da söylememe gerek yok. Şimdi burayı geçeceğim. Bu bir ne örneği? Mail örneği. Hi there diye başlamış. Write back soon, all the best Thomas diye bitirmiş. Biz bunun bir benzerini diğer dersimizde yapmıştık. Şimdi opening remarks diyorsa hangisidir? Benim maile başladığım şeydir, değil mi? Name of festival and place, yani festivalin ismi ve nerede olduğu. Shrimp Festival ismi bu. Nerede? North Carolina'da, yani ABD'de. Demek ki bunun A olması lazım.
Peki kolaylardan başlayalım. Must go now, write back soon, all the best Thomas. Buradaki de sizce hangisidir? Closing'dir. Ne diyor? Ask for a reply. Cevap iste diyor. Cevabını iste. Mailini kapatırken hani bana yaz lütfen falan filan dersin ya. Bu yüzden cevabını iste diyor. Bunun da D olduğunu öğrenmiş oldum. Şimdi burada I ate shrimp with a delicious local specialty cornmeal dumplings falandan bahsediyor. Yani yediği şeylerden bahsediyor. Demek ki food and competition details olmalı. Buraya da C gelmeli. Aktivitelerden, yani oradaki etkinliklerden bahsederken de benim ne yapmam gerekiyor? Bolu yapmam gerekiyor. Şimdi e-mail gönderirken bizim daha deminki, yani şuradaki giriş, gelişme, sonuç kısmına dikkat ettiğimiz gibi yazım kurallarına da dikkat etmemiz gerekiyor. Bize bir mail örneği vermiş ve burada bazı şeyleri yanlış yazmışlar. Biz bu yanlışları bulacağız. Şimdi bakalım. Buradaki y'nin düşmesi lazım. If not, you should to come diye bir şey yok. Size modal verb'lerden bahsederken modal verb'lerden sonra fiilin direkt birinci halinin gelmesi gerektiğini söylemiştik. Burada last year diyor. Bana bir zaman vermiş. Geçen yıl dediğine göre ben go fiilini went şeklinde çekimlemeliyim. Böyle bir çekim yanlış. There was competitions bla bla demiş. Birden fazla şeyden bahsediyorsa benim were yapmam gerekiyor. The better mı yoksa the best miydi? Tabii ki de the best'ti. Lots'tan sonra lots of music gelmeli. Burada cheese var. Cheese'i yanlış yazmış. Burada S ile olması lazım. Burada da meet tanışmak anlamında. Fakat ben yiyeceklerden bahsediyorum. Demek ki ne olması lazım? M-A-T, yani M-E-A-T şeklinde olması lazım. Bahsetmiştim. Şöyle bir şey var. Mailleri gönderirken bir önceki derste de bahsetmiştim. Önce selam verilir, nasıl olduğu sorulur. Daha sonra kendi yaptıklarımızdan ve karşımızdakine bahsetmek istediğimiz şeylerden bahsedilir ve daha sonra da kapanışta da cevabını beklediğine dair işte kendine çok iyi bak falan filan tarzında bir kapanış cümlesiyle kapatılır. Fakat mail adabından bahsetmiştim. Aynı zamanda bizim yazdıklarımıza, noktalamalarımıza, virgülümüze, noktalarımıza da dikkat ediyor olmamız gerekiyor. Çünkü birisine mail göndermek böyle WhatsApp'tan yazmak tarzında değildir. Mail daha ciddi bir ortam olduğu için bu gibi kurallara dikkat etmeliyiz. Zaten artık hangi kalıplarla hangi şekilde mail yazmamız gerektiğini biliyoruz.
Bu yüzden eğer isterseniz bu dersin sonunda da tekrar bir mail yazmayı deneyebilirsiniz. Şimdilik burada bitirelim. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.